Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft haritalardan bir tane harita oynayacağız. Ee, severseniz haritanın şeyini atarım. Kaynak paketi zaten bu. Severseniz atarım arkadaşlar. Şimdi harita güzel bir harita benziyor. Harita yapımcısı. Ne yazıyor lan burada?
Bilmiyorum, bir şey kederci.
Aynen bir şey ama dosya intikam bölüm ihanetin nedeni. Game mode'da oyna Game mode'da tamam. Texture pack yüklemeden yoksa anlamı kalmaz falan filan. Blok, kill ve benzerliği kırmak yasaktır. Kurallar. Tüm notları okuyunuz. Hile ve benzerliği kullanmayın. Bir şesil menüsünden o dur ya. Texture pack yeri açacağım arkadaşlar. Şimdi anlamadığım şey dil menüsündeki İncele font. Tamam. Ben, ben böyle sevmiyorum kendisi. Yapımcı Rıdvan Kederci'ymiş arkadaşlar. Rıdvan Kederci burası yapmış. Yorumları biraz okudum. Güzelmiş. Güzel diyorlar ama kısa gibi. Başlamak, başlamak için düğmeye var. Hı. Vay güzel. Uyuyalım madem, ne yapak? Hava kar, kış. Birinci görev bir dost. Üf be. Uykuya kalmışım. Aa, orada sandık var. Bir yerde sandık yoktu ki. Gidip bir bakayım. Bir dost. Daha önce karşı, karşılaşmadık. Ama senin ihanetin beni çok üzdü.
İstersen.
Karşılaşmıştık. Ama senin ihanetin beni çok üzdü. Kardeşini ölümden kurtarmak istiyorsan Aydın Mak Kararı Sokak Noi'de gelirsin. Bekliyorum. Bir dost. Birinci görev. Bu ilk görevin dışarıdaki yolu izleyip otobüse bin. Ve Aydın Mak Kanarya Sokak No yediye git. Okey. E, güzelmiş lan. Çok güzel evim var. Tamam. Sandığa eşyalarımızı koyalım ve gidelim. Güzel öyle, güzel yapılmış. Biraz kısa gibi. Gidelim otobüse. Abi Aydın Mahallesi'ne sür. Tamam yeni. Ana gittim ha. Kanarya Sokak orada. Kanarya Sokak. Lan yedi numara burası mı? Lan yedi numara burası mı? Görev bir dost. Bak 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 bak. Bir dost. Hoş geldin delikanlı. Kardeşini burada saklıyoruz. Saklıyoruz. Fakat aşağıdaki yolu izlemen lazım. Bu, bu sans. Bu sans ne ya?
Bol sen. Ama bunu unutma. Şakasın olmayabilir bir dost. Görev. Merdivenden inip trene bin ve yolu izle. Okey. Tarihi de cevap hakkı. Kısaya benziyor ya. Kısa yani. Ama aslında güzel bir harita. Emeğe saygı. İkinci bölüm herhalde vardı. Aa, dur Minecraft gibi. Nerede? Hey adamım, bu kapıda ne böyle? Can düşmanı. Sonunda buraya kadar geldin. Yandaki sandıktaki görevini al. Görev. Kapıyı açman için buradaki gizli şalteri bulmak zorundasın. İpucu, farklı bloktaki farklı bloklarda saklıdır her şey. Bu muydu şimdi aga? Ya çok basit. Bu yollardan bir. Ben size do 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 ne ya? Doğru. Bir daha ben yazsam. Haha, şakaydı, iki yolda aynı yere çıktı. Her neyse. Son engelleri aç. Adını seçtim, dur. <laughs> Dur dur. Ağzı. <laughs> Vay. Gel seni. Tek splash güzelmiş lan, kullanacağım. Kartopu. Bu lan bu. Dur. Gelmiyor. Dur. Nereye girdik lan? Hayır. Haha, kardeşini hala eylemişsin. Belki kendi neden diye soruyorsun. Ben beş yıl önce beni harca düşürdüm. Şimdi intikamını alıyorum. Can intikamı alıyor. Ha ha ha. Oyun bitmişti. Teşekkür ederiz. İkinci bölümde olmuşsunuz. Bu nasıl bir harita lan? Çok kısa. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.